Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Salih Efe ile oynuyoruz. Takipçim Salih Efe ile oynuyoruz. Şöyle bir takımını görelim. E, üç bin dört yüz yirmi dört gücünde bir takımı var. Bakalım Salih'le nasıl bir maç çıkartacağız. Evet, maça Salih başladı. Şöyle hemen Chiesa ile topu çaldım. Busquets, Busquets'ten Kante'ye yeni transferlerimden. Şöyle Mbappe'yi görebilir miyim? yüz birlik Mbappe'yi takıma koydum arkadaşlar. yüz birlik Mbappe takımda. Di Maria'ya uzun oynadı ama topu kestim. Şöyle uzun oynayabilir miyim? Busquets'e attı topu. Normalde ben daha ileri atmak istemiştim. Orada bir offside var gibi. Evet, orada bir offside var. Uzun oynadım. Kime gitti? Mbappe'ye bitti. Kafayı vurur. İndirdi Chiesa'ya doğru. Chiesa'nın önünde kaldı. Chiesa vurdu ama savunmaya çarptı gibi gördüm. Rui Patricio zorlanmadan topu aldı. Klostermann kafayı vurabilir misin? Klostermann sadece seyretti. Kante ile topu çaldım. Chiesa'ya. Chiesa'dan şöyle Ronaldo'ya. Ronaldo'nun önü boş. Çok güzel vurur. Of. Sağ taraftan top dışarıya gitti. Tekrarlarını göremedik. Tekrarını geçmememiz lazım. Şöyle Ramos'la indirdim. Ramos kafa toplarında kimseye bırakmıyor. Ronaldo'ya güzel bir pas. Bu sefer yine arkadan bir zorlama geldi rakip oyuncudan. O yüzden rahat vuramadı. Klostermann'dan direkt Chiesa'ya. Mbappe, yüz birlik Mbappe'yi gördüm. Mbappe'den Ronaldo'ya. Mbappe yine topu önüne istedi. Oradan geçer mi? Geçmedi top. İki kişi vardı orada. Orada topu çalabilir miyim? Çaldım ve topu içeriye atamadı. Kaleci son anda yattı. Kaleci son anda yattı ve topu aldı. Tekrarını yine izleyemedik. Golü bulmak istiyorum. Ronaldo'yla korneri kullandım. Şöyle öne doğru sert bir korner kullandım. Seker mi? Sekti. Top Klostermann'da. Klostermann'dan şöyle kaldırdım. Kante rovaştayı vurur ama çok şişirdim. Çok şişirdiğimin farkındayım. Top dışarıya gitti. Dakika yirmi beş, sıfır sıfırlık skor devam ediyor. Şöyle Ramos'la indirmeye çalıştık. Ramos ilk kez kafa vuramadı.
Ronaldo, Ronaldo'dan çaldık. Şöyle Mbappe'yi görebilir miyiz? Gördük. Geçer onu. Mbappe geçer. Süratini kullanır ama kafasını koydu. O savunmacı kimdi merak ettim. Kafayı koyarak topu Mbappe'nin önünden aldı. Chiesa'ya doğru bir top kaleciye geldi. Orada bir hata gelir mi? Evet, Efe çok güzel oynuyor. Efe güzel oynuyor. Şurada çaldım topu. Ronaldo'dan Mbappe'ye bir güzel bir pas. Mbappe sol ayağıyla vurdu. Kaleci çok güzel kurtardı. Önde olmasına rağmen topu çıkarttı. Zaten önde olmazsa o golü yiyecekti büyük ihtimalle. Ne yapıyorsunuz siz? Klos öyle kaleciye geri pas atarken topu kornere attı. otuz beşinci dakikada korneri kullanıyorum tekrar. Şöyle güzel bir korner geldi. Kafa gelir mi oradan? Kante'den gelmedi. Ön direkte karşıladılar. Sterling'den topu çalmak istiyorum. Çaldım. Geri dönmeyin çocuklar. İleriye. Mbappe'ye verdim topu. Oradan iki kişinin arasından çıktı. Şutu çekti. Sol ayağıyla yine fazla şişirdim. E, top dışarıya gitti. Topu güzel sakladı ama golü bulamadı. Patricio uzun oynadı. Ramos bakalım bu sefer kafayı vuracak mı? Vurdu bu sefer. Busquets, ne yapıyorsun Busquets? Pas atman lazım. Evet, Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Mbappe'ye. Mbappe'den Chiesa'ya. Chiesa'dan tekrar Mbappe'ye. Açıyı kaybetti ama güzel vurdu. Kornere çıkabilir orada. Ronaldo bırak. Tuttuk topu. Kante'ye verdik. Kante'den Vidal'e gelişine vuracak ama çok kötü bir plase yaptı. Ben normalde gelişine vurmasını bekledim. İlk yarı sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Henüz maça tam anlamıyla ısınamadık ama pozisyonları bulduk. Pozisyonlarımız güzel. Bakalım ikinci yarı golü bulabilecek miyiz? İkinci yarıya ben başladım. Şöyle Kante'yi gördüm. Kante'den geriye döndük. Ronaldo'ya, Ronaldo'dan Mbappe'ye, Mbappe'den geriye. Tekrar Mbappe. Mbappe önüne alır mı? Son anda bir defans oyuncusu kesti. Ronaldo'yu gördüm orada boşta. Topu tuttu. Pası vermekte geç kaldı ve top yine kornere gitti. Baskımız devam ediyor. Tek eksiğimiz bir gol. Tek eksiğimiz bir gol. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Rui Patricio orada topu sektirmedi. Uzun oynadı. Klostermann mı? Ronaldo mu? Klostermann vurdu Mbappe'ye. Mbappe'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Chiesa'ya çok güzel bir pas geldi ama defans kaptı. Orada bir hata gelir mi? Gelmek üzereyken topu aldılar. Orada Sterling'den döndüm. Tekrar kaptırdık. Tekrar aldık ve taça çıktı top. Biraz daha toparlanmamız lazım.
Ramos orada rovaşatayla topu taça gönderdi. Dakika altmışa yaklaşıyor arkadaşlar. Busquets'ten topu çalamadım. Vidal'le yine çalamadım. Klostermann'la orada sakince çıkmaya çalışıyorum. Vidal topu istedi. Verdik. Direkt Mbappe'ye oynadım. Orada Ronaldo topu istedi. M Chiesa kaçarken yakın. Orada geri pas tehlikeli olabilir. Mbappe alamadı. Alsaydı oradan bir şut çıkartabilirdim. Sterling oradan kaçmaya çalıştı. Klostermann yetişmeye çalışıyor. Sterling tabii ki daha hızlı. Şöyle kısa başlayalım. doksan altılık kalecimiz. Henüz fullleyemedik. Chiesa'ya güzel bir pas. Chiesa'dan Busquets'e. Busquets'ten Mbappe'ye gelmedi. Şöyle ortadan geleceğim ama topu kaptırdık. Sterling'in önüne uzun bir pas geçmedi. Busquets. Busquets'ten tekrar alabilir miyiz topu? Alamadık. Orada Di Maria'ya geçirmeyelim. Hızlı bir oyuncu. Geçirmedik. Evet, şimdi Mbappe'yi gördük. Mbappe geçerse orada golü atması lazım. Bir çalım daha attı. Ve köşeye bırakabildi mi? Bırakamadı. Son anda topu kaptırdım arkadaşlar. Tekrar Mbappe'de top. Mbappe'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Chiesa'ya vur onu ve zor olan golü attık arkadaşlar. Chiesa ile golü attık. Tekrarını görebilecek miyiz? Tekrarını Salih geçti. Tekrarlarını görebilseydik iyiydik. Bu onları maçları yayınlıyorum çünkü arkadaşlar. Zor oldu ama golü Chiesa ile bulduk arkadaşlar. Topu şöyle Ronaldo'ya doğru uzaklaştırdım. Ronaldo topa dokunamadı. Tekrar Ronaldo top istedi. Verdik Ronaldo'ya. Arka taraf bomboş. Ronaldo gider. Pası düzgün atabilirse gol gelebilir. Evet, Mbappe ikinci golü de attı arkadaşlar. Bayağı baskılı oynadığımız maçta neredeyse kalemize top gelemedi. Baskılı oynadığımız maçta ikinci golü de bulduk. Rahatladık. yüz birlik Mbappe'nin bu kadar erken yorulmaması lazım diye düşünüyorum ve Salih Efe'ye teşekkür ediyorum bana eşlik ettiği için. Offside'miş zaten, vurduğumda bitecek maç. Dakika seksen sekiz, daha iki dakika varmış. Bir gol daha atabilir miyiz? Mbappe yorulmuş. yüz birlik Mbappe normalde bu kadar yorulmaması lazım. Ronaldo ile bir şut denedim. Rui Patricio yere yattı. Evet, havada bitti. Salih Efe'ye teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.